Ha, tatlı ya.
Ha, Regent geldi lan. <laughs> Klan ekranına basıyorum. Tabure var. <laughs>
Nefes alsana.
Dur bekle. WhatsApp'a baksana.
Bakayım.
SS'e atmakla uğraşamam. Direkt fotoğrafını çekeceğim. <laughs>
Beyler. Ha? Kodumun Total War'un da ne kadar komik bir şey olmuş olabilir ya. Total War lan.
Aga sorma ya.
Ya ancak bir
Alper sen
Kayra.
bir sonraki...
Ragdoll fiziğine bu kadar gülünebilir ha.
Hayır, hayır Kayra, Kayra.
Ya dur dur.
Bir şey diyeceğim.
Sen Ego'ya girecek misin bir sonraki tur, bana onu söyle.
Gireceğim.
Tamam. Sabotage Castle Gates.